Sandalyelerimiz sahiplerine ulaştırılmak üzere yola hazırdı. Biz de bu güzel haberi vererek izleyicilerimizin sevinçlerine ortak olduk.
Damla Hanım merhabalar, Müge Anlı'dan arıyorum sizleri. Bizden bir tekerlekli sandalye istemişsiniz. Göndermek için hazırlıyoruz.
Babaannem için istiyorum. Felçliydi kendisi. Müge Hanım çok teşekkür ederim. İyilik meleğimiz o bizim.
81 yaşındayım. Evde hapis kaldım yani yürüyemiyorum. Tekerlekli sandalyeyle biraz dışarı çıkarsam hareket edebilirim. Teşekkür ederim.
Sandalyeyi babam için istiyorum. Kendisi Alzheimer hastası, yatalak, parklarda, bahçelerde gezdirmek istiyorum. Allah razı olsun. Beni de kırmadınız. Çok teşekkür ederim. Müge Anlı'ya da bol bol selam iletin.
Nurhan Hanım merhabalar, ATV Müge Anlı'dan arıyorum sizleri. Bizden bir tekerlekli sandalye talebiniz olmuş. Sandalyenizi göndermek için hazırlıyoruz.
Çok teşekkür ederim. Kayınvalidem 86 yaşında rahatsız. Müge Anlı'ya ilgilerinden dolayı çok teşekkür ederim. Artık rahat rahat dışarı çıkabilir, yürütebiliriz. Müge Anlı'ya, sarı papatyamıza çok teşekkür ederiz.
Aldıkları haberle izleyicilerimizin mutluluğuna ortak olduktan sonra otogara doğru yola çıktık.
Müge Anlı Türkiye'nin dört bir yanına tekerlekli ve akülü sandalye göndermeye devam ediyor. 6 tekerlekli sandalyemiz Uşak, Eskişehir, Manisa ve Balıkesir'e gidiyor.
Bizler bu projede yer almaktan mutluyuz. Biz de engellilere bu arabaları götürüyoruz. Her zaman götürmeye de hazırız.
Müge Hanım içi dışı bir iyiliklerle dolu, kanatsız bir melek. Müge abla seni çok seviyoruz.
Gaziantep, Hatay ve Adana'daki izleyicilerimizin hayallerini gerçekleştirmek üzere 4 tekerlekli sandalye gönderiyoruz. Sandalyelerimiz size emanet.
Emanetiniz emanetinizdir. Bütün sektör olarak her şeye vesile oluyoruz. Emeği geçenlere çok teşekkür ederim. Öncelikle Müge Anlı için.
Müge Hanım sizi çok seviyoruz. Yardımlarınızdan dolayı da herkes adına teşekkür ediyorum.
Hayranız, iyi bir işler yapıyor. Allah razı olsun ondan. Yani öyle bir insan dünyaya gelmemiş yani.
Ankara ve Nevşehir'deki izleyicilerimiz için 4 tekerlekli sandalyeyi firmaya teslim ediyoruz.
Ben Müge Hanım'ı seviyorum. Programını hiç kaçırmıyorum. İşi bırakıp onun yanına oturuyorum.
Müge Anlı'ya çok sağ olsun, teşekkür ediyoruz. Ben de bir engelliyim. Engellinin engelliye kaldırması daha güzel. Müge Anlı'ya selamlar.
3 tekerlekli sandalye de Kastamonu ve Trabzon'daki izleyicilerimiz için.
Müge Anlı, seni çok seviyorum. Sana buradan kocaman selamlar yolluyorum.
Müge Anlı'nın kampanyaları da fevkalade engelli kişilere yardım etmek büyük bir hayırdır tabii ki. Kendisine biz teşekkür ediyoruz.
Bir daha herkes ender adaya. Seni çok seviyoruz, kameraya sallıyoruz.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.